Dostlarım hepinize merhaba. Tekrardan kanalıma, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte tatil valizimi e, hazırladım. Valizime neler almışım onlardan size bahsedeceğim. Hem de birazcık sohbet edelim istiyorum. Arkadaki valiz abimin bu arada. Abimle birlikte gidiyorum. O yüzden onunki de orada. E, böyle mor bir valizim var benim. Bunu alıyorum. Buraya şapka ve terlik koydum şu kısma. Buraya e, mayomu koydum. İç çamaşırlarımı ve şöyle bir e, ayakkabı aldığımda toz torbam vardı. Bunu değerlendirmek istedim. İçerisine neler almışım biraz size bundan bahsedeyim. Şöyle bir makyaj temizleme suyumu aldım. Çünkü otelde gece cilt bakımımı aksatamam. Ee, şöyle bir sonra yağ bazlı temizleyicim var. Bunu aldım. Sonra saç spreyim. Saç bakım yağım. Alamıyorum bunları. Elim kayıyor niye? Bu da Tereson. Sonra e, hyaluronik asit. Nemlendiricim. Abimin saç ilacı. Sonra gözaltı serumum. Ee, bir tane bir şeyler daha var. Bu da yine nemlendirici ve bu da cilt beyazlatıcı serumum. C vitamini almamış mıyım ben? Ee, almıştım aslında ama neden böyle oldu? He, almışım. Bu da son zamanlarda severek kullandığım C vitaminim. Evet. Bu çantanın içerisinde bunlar var. Şimdi tekrar şöyle yapayım. Bu çantanın içerisinde de bunlar var. Tekrar bunu böyle yaptım. Şurayı kapatıyorum. Gelelim şu kısma. Hemen size gösteriyorum. Burada pantolonum var. Bir tane pantolon ve şık bir bluz aldım. Onu son gün giyeceğim. Ee, bir iki tane böyle kolsuz krobumu aldım. Gece uyurken yatacak pijama takımımı aldım. Ee, daha sonrasında e, ajandamı aldım. Orada çünkü birkaç tane çekmem gereken işbirlikleri olacak. Bir tane elbise, pardon iki tane elbise aldım. Biri şu diğer çantada. Bu da yine diğer bluzum. Burası da bu şekilde. Yani aslında çok şey olmadı. Ee, nedir onun adı? Valizim. Şimdi gelelim yanıma alacağım şu diğer çantaya. Bunda da bu arada bunu da göstereyim. Bunu da sırtımıza takacağız. Yani daha doğrusu abim takacak. Makyaj çantam bu şekilde. Her şeyi koydum içerisine. Fırçalarımı yıkamıştım. Onları da ekleyeceğim bu arada. Burada elbisem var. Direkt iner inmez çünkü kıyafet değişimi yapıp kahvaltıya gideceğimiz için. Üç tane güneş kremi var. Kırılmadılar. Üç tane güneş kremim var böyle.
Yanlış gösteriyorum sanırım. Böyle üç tane güneş kremi aldım. Sonra bura bu şekilde, ön tarafı hemen göstereceğim. Abimin gözlüğü, benim güneş gözlüğüm ve benim en sevdiğim. Burada da takılarım var. Böyle e, Bottega küpelerimi falan aldım. Ve bileziklerimi aldım. Saatimi aldım. Diğer böyle bir gold küpelerim vardı. Bunu aldım. Birkaç tane toka, aircuff aldım. Bunlar da bu şekilde. Bu da bana, bunlar da lazım hemen e, alabileyim diye. Bu çantada olacak bunlar da. Bu şekilde bu. Şimdi beyaz çantamı göstereceğim sizlere. Dediğim gibi bunu alıyorum. Hemen göstereyim içine. Bunu, bu arada buna ekleyeceklerim var. Bir iki tane daha el kremi falan alacağım, vücut kremimi. Şöyle bir e, el kremi ve vücut kremim var. Daha sonrasında çok severek kullandığım saç parfümüm. Bitmesini istediğim parfümüm. Çok severek kullandığım glossum. Bu da yine rujum. Küçük bir diş macunu. Kirpik kıvırtırıcısı. Yine vücut kremi. Bu arada bu bir kaş jeliydi. Bittiğinde ben bunun içini temizleyip vücut kremimi koydum. Çünkü diğer türlü vücut kremimin ambalajı çok büyük. İşte kartlarım, kimliğim. Bir adet dudak kalemi ve iki tane yine toka. Bunların içinden bu çıktı. Tekrar şimdi bunları buna yerleştireceğim. Bu çanta da bu şekilde. Dediğim gibi içerisine gelecek olanlar var. Makyaj çantama da e, yıkadığım fırçalarımı koyacağım. Bu şekilde. Evet. Tam olarak böyle valizim ve çantalarım. Beni